Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 10 adet listemiz içerisinde 4. listemizde bulunan 12 adet hissemizin grafiklerini incelemeye çalışacağız. Bu hisselerimizde alım fırsatları oluşmuş mu? Satım zamanları gelmiş mi? Önemli noktalara değineceğiz. Bundan önce hatırlatmamızı yapalım. Ekrandaki yazısal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hemen ilk hissemiz olan Afyon'dan başlayalım. Bu arada 4. listemizde 3 adet kırmızımız var. Afyon, Horoz, Ülker. Diğerleri de pozitif. Hemen Afyon'un grafiğini açtık. Bakalım ne göreceğiz. Şimdi grafiğimizde alım sinyali iki indikatörümüzde de farklı zamanlarda oluşmuş. Fakat birbirlerine nihayetinde yakın seviyedeler. İndikatörümüzün bir tanesi demiş ki 12. ayın 24'ünde bu hisseye giriş yapabilirsin. Diğer indikatörde demiş ki 12. ayın 27'sinde hisseye giriş yapabilirsin. Peki sonraki günlerde neler olmuş? 2 gün kırmızı yakmış hissemiz. 2 gün kırmızı yaktığı zaman bile iki indikatörümüzde sata geçmemiş, sat sinyali vermemiş. Halen hisseye girildikten sonra 5 günden beri hissemiz yükselişte imiş. Hocam bugün kırmızı yaktı, ne yapacağız? Yandık, bittik, kül olduk falan demeye gerek var mı? Zaten 0,63 oranında bir düşüş görülmekte. O düşüş daha da aşağılarda olsaydı, 2-2,5 civarında da olsaydı sıkıntı var mıydı? Yoktu. Çünkü hissemiz 15,25'in altına inmediği sürece yükseliş trendimiz devam ediyor olacak. Zaten bu hisseyi biz daha önce birçok defa inceledik. 2022'den bugüne kadar gelen bir grafik yapısı olduğunu defalarca belirttik. Şu anda hissemizdeki hedef seviyemiz 18,45 diyebiliriz. 18,45'i geçebilir mi? Daha önce iki kez geçmiş, şimdi de geçebilir. Önemli olan ne kadar gideceği değil, hangi seviyeden başladığı. Genelde alttaki mavi çizgimize dokunduktan sonra yukarıya doğru gidiyor. Artık mavi çizgilerin de bir önemi yok. Önemli olan nedir? Önemli olan buradaki indikatörlerimiz bize yukarı döndü dediği zaman yukarı dönmüş olacak, aşağıya indi, yöneldi dediği zaman da biz ne yapacağız? Yine sizlere bilgi vermeye çalışacağız, aktarmaya çalışacağız. Siz de doğru zamanda hisseye girmiş, doğru zamanda da hisseden çıkmış olacaksınız. Ama tabii ki bu kararlar tamamen size ait.
Çok da bize güvenmeyin. Nihayetinde bizim borsamızda her gün bir deprem olmaya müsait bir zemin var. Neyse, yükseliş trendimiz devam ediyor dedik. Afyon'da hemen AHSGY kodlu AHES Gayrimenkul hissemizi açalım. 0,76 oranında yükselişteymiş an itibariyle. Andan kastımızı söyleyelim. Andan kasıt 15.27'yi gösteriyor saatlerimiz. Günlerden de 6 Ocak Pazartesi. Hissemizin bulunduğu, bugün değmiş olduğu nokta 20,87, yani bir dönüm noktası olabilir. 20,06'ya gitmek istemezse hissemiz bugünden itibaren yukarıya dönebilir. Fakat önemli olan şey yukarıya dönebilmesi, dönmemesi falan değil. Nihayetinde sat sinyalini hissemiz ne zaman vermiş? Aralığın 10'unda vermiş. Aralığın 10'unda bu hisseden çıktıysanız sonraki 2-3 hafta içerisindeki kayıplardan etkilenmemiş olmanız gerekiyordu çıktıysanız. Hisseye girmek istiyorsanız da şu anda bir alım fırsatı hissemizde yok. Alım fırsatı oluştuğu zaman sizlere aktaracağız. Muhtemelen alım fırsatı da 22 TL'nin üzerinde falan, 22 TL'ye geldikten sonra alım fırsatı başlayabilir AHES Gayrimenkul hissemizde. Geldik Borusan'a. Borusan 1,21 oranında yükselişteymiş an itibariyle. Peki sat sinyalim var, al sinyalimi. En sonki sinyalimizin adı Borusan'da sat sinyali. Aralığın 11'inde bir sinyal gelmiş. Daha sonra mavi okumuz burada belirmiş mi? Belirememiş. Halen sat sinyali etkinliğini koruyor. Fakat şimdi bizim iki indikatörümüz vardı. İncelerken biliyorsunuz. Aslında 3 tane indikatör var da bu grafikte üçüncü indikatör gözükmüyor. Daha sonra zamanla üçüncü indikatörleri de bütün grafiklerimize eklemeye çalışacağız. İki indikatörden bir tanesi aslında bugün bir al sinyali vermiş. Hissemizde zaten 435,51 direncini kırmayı da başarmış. Ama şu tabloda en etkin yükselişin başlayabilmesi için gerekli seviye nedir? Onu söylemek gerekirse o seviyenin adı 451,76'dır. Nihayetinde 448'de bir direnç var. Fakat bu direnci geçmesi yetmez. Düşeni de kırabilmek adına Ta zirvelerden gelen bu mavi çizgimizin üstünde günü kapatması gerekmekte. Mavi çizgimizin bulunduğu nokta ise 451,76 seviyesi. Yani bugünlerde bugün hisseye girebilirsiniz. Nihayetinde indikatörümüzün bir tanesi al sinyali vermiş. Fakat gidebileceğiniz nokta 448 ya da 451 gibi duruyor. 451'in üstünde gün kapatmadığı sürece daha fazla yukarıya gideceğini düşünmüyorum. Ama son noktaya gelmişiz. Artık bugün geçmezse yarın, yarın geçmezse 3 gün sonra artık Borusan'ın bir şekilde zincirlerini kırıp koşmaya başlaması gerekiyor. Geldik horoza. Horoz 0,45 oranında düşüşte. Grafiğini açtığımız zaman da dün ne demiştik? Dün bir sat sinyali geldiğinden bahsetmiştik. Dün hisseden çıkmış iseniz bizim videomuzu izleyip de dün bu hisseden ayrıldıysanız sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Çünkü daha da aşağılara hissemiz gelmiş vaziyette. Fakat dün bir şey daha belirtmişiz. Neyi belirtmişiz? Aşağıda bir mavi çizgimiz var. Hem de çok dip noktadan gelen bir zemin çizgisi bu mavi çizgi. Yani dün buraya dokunmuş, hafif yukarı çıkmış. Bugün de tekrardan dokunmuş, hacimsiz bir şekilde donuk vaziyette hissemiz bugün nötre yakın bir şekilde beklemekte. Yani burası bir dönüm noktası olabilir. Buradan sonra yukarıya doğru hissemiz yönelebilir. Yönelebilir dedik diye de hemen şimdi hisseye girmenize gerek yok. Hissemizin neyini beklemeniz lazım? 69,92 seviyesinin üzerinde, yani 71 TL'ye falan bir çıkmasını, 71 TL'de günü kapatmasını bekleyebilirsiniz hisseye giriş yapabilmek için. Henüz bir al emaresi bulunmamakta grafiğimizde. Geldik Ingram Teknoloji veya Bilişim. Evet, Ingram Bilişim hissemiz 2,37 oranında ne yapmış? Yükselmiş bugün. Saatlerimizde hala 15.32. Grafiğimiz açılsın, bir şeyler söyleyelim. İki indikatörümüzden bir tanesi ne zaman sinyal yakmış? 26 Aralığın 26'sında sinyali yakmış. Üçüncü indikatörümüze de isterseniz bakalım. Onun ne zaman yaktığını da sizlere hemen söyleyeyim. Tekrar bakalım.
Evet, bu indikatörümüz de ayın 25'inde, yani şurada bir önceki günün zirvesini geçer geçmez bu aşağıdaki indikatörümüz yeşili yakmış, yeşile dönüşmüş. Fakat buraya kadar yeşilmiş. Buradan sonra ne hikmetse kırmızıya geçmiş. Yani buradaki giriş yaptığı yer mantıklı fakat gerçi sorun yok, yine aynı. Tam hacimli yükselişe başladığı yerde yine yeşil yakmış. Gayet güzel. Bu indikatörümüz de çalışmakta. Nihayetinde siz şu indikatöre göre hisseye girmiş iseniz, bu indikatöre göre hissemize girmiş iseniz o zaman ne oluyor? Halen kazançtasınız. Buradaki 3 tane kırmızı sizi çok da etkilememiş olacak. Çünkü zaten sarı çizgimizin altına inmediği için yükseliş trendimiz devam ediyordu. Bu mavi, içi boş mavi okumuz da ne zaman belirmiş? Bugün belirmiş. Çünkü hacimli yükselişi biz bugün görebilmişiz. Bu mavi ok biliyorsunuz daha bir ihtiyatlı, daha bir sağlam ilerlediği için daha yarım al sinyalini şimdi vermiş. Bu hissemiz yukarılara çıkmış olsaydı biraz daha o zaman içini boyayacaktı ve tam al sinyali vermiş olacaktı. Bizim grafiğimizin genel yapısına bakacak olursak, indikatörlerin dışında konuşacak olursak aslında hissemizin 471,27 seviyesinin üzerinde bir günü kapatması gerekiyor. Orada 474 TL'de falan günü kapatacak olursa işte o zaman yeni bir aşamaya geçmiş olacak ve daha güzel, daha hızlı yükselişlerden bahsedebileceğiz. En azından 503 TL'ye kadar alım fırsatı var mı? Var dedik ve hemen bunu da kapattık. Ve Kuzey Boru hissemiz 0,94 oranında yükselişteymiş. Bu arada kısa bir ara vermek istiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne demiştik? Kuzey Boru hissemizi açtık. Kuzey Boru hissemiz 12. ayın 27'sinde al sinyali vermiş ve yükseliş trendimiz devam etmekte. Dedik, kapattık. Bu kadar basit ve net. Kontrolmatik hissemiz 0,81 oranında yükselişteymiş. Açtığımız zaman grafiğimizi, grafik bize ne diyor? 12. ayın 18'inde bir sat sinyali gelmiş. Daha sonra alıma geçebilmiş mi? Geçememiş. İndikatörümüzün bir tanesi bugün al sinyali vermiş olsa da çok hacimsiz bir şekilde durduğundan dolayı çok güven vermiyor. Hissemiz 40,48'in üstünde, yani 41 TL'de falan günü kapatacak olursa ancak o zaman bir alım sinyali oluşmuş olacak. Bu kadar düşüşün sebebi de neydi? Patron hisse satışıydı.
Halen alım fırsatı yok. Alım fırsatı muhtemelen yarın gelir. Yarın geldiği zaman biz de sizlerle paylaşırız. RGYAS 0,55 oranında yükselişteymiş. RGYAS neydi? Rönesans Gayrimenkul Yatırım hissemiz. Ne yapmış? Dün yani Cuma günü iki indikatörümüz tarafından sat sinyalini vermiş ve hissemizden çıkılması gerekiyormuş. Bugün ise dünkü seviyenin yaklaşık aynısı vaziyette duruyor. Nihayetinde yeşil yaksa da al sinyalini yakamamış. Hissemize şu anda giriş mantıksız. Yarın ne yapar ne eder birlikte inceleyip göreceğiz. Geçtik SDTTR Uzay 219 TL'ye kadar gelmiş 1,91 yükseliş göstererek. Şimdi bu hissemiz çoktan beri zaten düşüşte. Artık ne zaman yükselişe geçecek diye bekleyip duruyor bu hissemizin yatırımcıları. Nihayetinde en son düşüşü birazcık da olsa bırakmış gibi, yataya geçmiş gibi, fakat bu işlemin aynısını daha önce de yapmış. Yaptıktan sonra tekrar aşağıya salmış. Bu saatten sonra ne olur ne biter birlikte izleyip göreceğiz. Önemli olan şu anda mevcutta hissemizin hangi sinyali verdiği. Hissemiz mevcutta hiçbir sinyal vermemiş. Vermiş ama kaç hafta önce vermiş hemen söylüyorum. 11. ayın 4'ünde bir sat sinyali hissemiz vermiş. O günden bugüne bir al sinyali oluşmamış hissemizde. İndikatörlerimizden bir tanesi bugün al sinyalini vermiş olsa da ikinci indikatörümüz, daha sağlamcı ilerleyen indikatörümüz alım sinyalini henüz vermemiş. İki indikatörün dışında da konuşmamız gerekecek olursa ne diyebiliriz? Ta tepelerden gelen bu mavi çizgimizin üstüne bir çıkmamız gerekiyor. Yani 226-227'leri bir görmemiz gerekiyor. Eğer 227 TL'de falan günü kapatmayı başarırsa bugün yarın hissemiz, işte o zaman yeni bir döneme girmiş sayacağız kendimizi SDT Uzay ve Savunma hissesinde. Geldik Ülker'e. Ülker 0,49 oranında ne yapmış? Düşmüş. Evet. Ülker hissemizin grafiğini açtık. Grafik bize ne söylüyor? Bir indikatörümüz 25 Aralık, diğer indikatörümüz de 26 Aralık'ta al sinyali vermiş. Bugün hissemiz kırmızı yakmış olsa da yükseliş trendimiz devam ediyor. Bir sıkıntı yok Ülker hissemizde. Ve nihayetinde çok kısa sürede 146 TL'yi de görmesini isteriz Ülker'den. Vakko ne yapmış? 0,24 oranında yükselmiş. Çok az bir yükseliş. Dün de yani Cuma günü de zaten sat sinyalini iki indikatörümüz birden vermiş. Bugün de aynı seviyelerde durmakta. Nihayetinde 83,23'ün üstünde gün kapatması gerekiyor. Daha sağlam bir şey söyleyecek olursak 84,76'nın üstünde günü kapatmadığı sürece Vakko hissemizden bir alım sinyali bekleyemeyiz. Dedik, kapattık. Geldik Yunsa'ya. Yunsa son birkaç gün ne yapmıştı? Son 3 gün düştü. Yani bu zat-ı muhterem 12. ayın 30'unda bir tavan yaptı. O tavanla birlikte iki indikatörümüzde alabilirsin bu hisseyi dediler. Bir sonraki günde tavana doğru koşuyordu. Ne yaptı? Bir anda boşaltıverdi içini. Birileri kaçtı gitti ve 3 gün arka arkaya kırmızı yattı. Bugün nihayetinde bütün hisseler yükselirken bu da kayıtsız kalamadı ve yükselişe geçti. Şimdi alım sinyali halen devam etmekte. Tekrardan bir alım sinyaline gerek yok. En son sinyalimiz alımsa henüz satışa zaten geçmemiş. Çünkü bu pembe okumuzun da altına inmemiş hissemiz. Pembe çizgimizi görüyorsunuz. Pembe çizgimizin altına inmediği için o indikatörümüz de sat sinyalini vermemiş. Bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı yok. Yukarıya doğru hissemizin gitmesini bekliyoruz. Lakin önemli direnç seviyemiz 7,10'dur. 7,10'un üstünde günü kapatmadığı sürece yeni bir aşamaya geçemeyiz Yunsa'da. Evet, kanalımıza abone olursanız iyi olur. Olmazsanız da siz bilirsiniz. Beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Tıklamayabilirsiniz. Tıklarsanız bizim için iyi olur. Abone olursanız da sizin için iyi olur diyelim. Ve burada keselim. Çok konuştuk. 17 dakikayı da geride bıraktık. Hoşça kalın. Bizimle kalın.